Evet sevgili izleyenler, görmüş olduğunuz gibi 2025'te Mustafa Taşkın Başkanlığı'nda düzenlemiş olduğumuz Hacılıköy'ü piknik etkinliğinde değerli protokolümüz Alucra Vakfımızın yönetim kurulu başkanları ve Süleyman Baba Başkanımız teşrif ettiler derneğimize. Başkan, hoş geldin söyle.
Evet. Vakıf yönetimimize ve arkadaşlara, diğer köy başkanlarımıza, dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Pikniğimize katıldılar, şeref verdiler, bizi onurlandırdılar. Allah razı olsun kendilerine, ayaklarına sağlık. İnşallah bir dahaki senelerde buluşmak üzere. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hacılıköy'ün de başkan olarak biliyorsun ilk seçildiğinde ayrıcalığı vardır.
Evet.
Evet, İbrahim Başkan.
Sağ ol, size de teşekkür ederim.
Hoş geldiniz İbrahim Başkan.
Vallahi kurucusu olmaktan gurur duydum Hacılıköyü Derneğimizin.
Fahri Başkanımız.
Bu geleneksel kır gezisine bütün köylülerimiz ve vakıf yönetimi hoş geldiler, sefa getirdiler. Allah tekrar nasip etsin. Ayaklarına sağlık başkanımıza, bize çok mutlu etti.
Evet başkanım, hem tanıyalım hem hoş geldin.
Ramazan Türkmen, Vakıf Yönetim Kurulu üyesiyim. Pikniğiniz hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Saygıdeğer Süleyman Başkanım, hoş geldiniz.
Evet,
Baba gibi başkansın, her yere yetişiyorsun.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Tabii hemşerilerimizin programlarına katılmaya gayret ediyoruz. Tabii böyle güzel bir alanda Hacılı gibi kıymetli bir köyümüzün pikniğine katıldığımız için ben ve yönetim kurulu arkadaşlarımla çok mutluyuz. Tabii derneklerin asli görevlerinden olan birlik ve beraberliği tesis etme noktasında senede bir gün de olsa bu şekilde piknik alanlarında gençlerimizi, ev hanımlarımızı ve büyüklerimizi bir araya getirmek, kültürümüzün yaşaması anlamında örf ve adetlerimizin devamı noktasında önemli çalışmalar. Ben dolayısıyla dernek başkanımıza, yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi ve beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Teşekkür ederim.
Çiçeği burnunda başkanımız herhalde vakfa gelip gidiyor değil mi hocam?
Tabii tabii. Hep beraberiz.
Biraz görevli ama.
Yok, sıkıntı yok. Beraberiz.
Evet.
Çalışmalarımıza Hızlı bir şekilde devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Salim Başkanım, hoş geldiniz.
Ben de şenliğimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Güzel bir birliktelik olmuş. Mekan da güzel. Yer de güzel. Arkadaşlar herkes teşrif etmişler. Emeği geçen yönetim kurulundaki arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bizleri de özellikle ağırladılar. Hasreten kendilerine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Yine Alucra'nın en büyük derneklerinden birisi Karabük Dernek Başkanımız Mehmet Budur. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Karabük Köyü adına, yönetim kurulu kardeşlerimiz adına komşu köyümüz olan Hacılı Köyü'nün mesire alanına bizi davet ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Biz de iştirak etmeye çalıştık. Bugün buradayız. Dernek yönetimine ve dernek başkanına ve yönetim kardeşlerime başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Eyvallah başkanım.
Yine Halil Bekçi hocamız dernek başkanı yardımcısı ve aynı zamanda derneğimizin sekreteriyasını yapıyor senelerdir. İnşallah aramızda uzun ömürler diliyoruz.
Allah razı olsun.
Buyurun Halil abi.
Mustafa Başkanımıza teşekkür ediyorum bizi davet ettiği için. Güzel bir gün, güzel bir topluluk. Etkinliğiniz hayırlı olsun. Birlik beraberliğinize, kardeşliğinize vesile olsun. Allah birliğinizi bozmasın diyorum. Teşekkür ediyorum.
Yine derneğimizin kurucularından yıllardır bize başkanlık yapan Veli Başkanımız da aramızda. Hoş geldin Veli Başkan tekrar.
Sağ ol kardeşim, hoş bulduk. Allah razı olsun. Mustafa Başkanıma ve yönetimine teşekkür ediyorum. Geleneksel pikniğimizi düzenlediler. Bizi de bir arada topladılar. Allah razı olsunlar diyorum. İnşallah bundan sonraki görevlerinde başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Söz uçar, yazı kalır. Evet. Yönetim kurulumuz, derneğimizin Hacılı Köyü'nün başkan yardımcısı Ercan Kül. Hoş geldin Ercan Bey.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun. Bütün katılımcılardan Allah razı olsun. Bizi bugünümüzde yalnız bırakmadılar.
Afiyet olsun diliyoruz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Afiyet olsun başkanım.
Şöyle.